Lahana turşumuz için iki kilo kadar lahana, dört adet kuru soğan, bir kase nohut, bir yemek kaşığı toz şeker, dört yemek kaşığı kadar iri tuz, üç dört adet küçük elmamız, üç dört adet küçük havucumuz, bir baş sarımsak, şöyle bir avuç dolusu üzümümüz var. Öncelikle kavanozun içine nohutlarımızı ve sarımsaklarımızın bir kısmını atarak işe başlayalım. Haydi bismillah. Şöyle nohutlarımızın yarısına kadarını kavanozun içine koyalım. Sonra sarımsaklarımızın yarısını koyalım. Soğan, kuru soğanlarımızı ikiye bölüp şöyle dibine atalım. Şöyle elmamızı ikiye bölelim. Evet, çekirdeklerini çıkararak atalım. Evet, şöyle atalım. Ve şöyle iki küçük elmamızı dibine atıyoruz. Şöyle üzümlerden de bir avuç alıp hafiften şöyle sıkaraktan atalım. Evet. Şöyle bir iki tane de havuç atalım. Evet. Şimdi lahanalarımızı atmaya başlayabiliriz. Atalım. Hmm. Evet. Çok fazla bastırarak, iyice bastırarak koyalım ki sığsınlar. Çünkü lahanalar çok yer kaplıyor. İyice bastıralım o yüzden. Şimdi tekrar biraz sarımsak koyalım. Yarım kalan sarımsaklarımızı. Üzümlerimizden tekrar biraz koyalım. Şöyle üzümlerden biraz sıkarak koyalım. Geri kalan nohutlarımızı da koyalım. Evet, tekrar lahanalarımızı tıkıştıralım. Evet. Dolana kadar şöyle tıkıştıralım.
Tuzumuzu şöyle dökelim. Bir kaşık da toz şekerimizi koyalım. Kaynattığımız sıcak suyumuzu dökelim. Şimdi lahana inşallah biraz inecek. Biz de biraz daha belki doldurabiliriz. Su üzerine çıkacak şekilde olmalı. Yetmezse tekrar suyumuzu kaynatacağız. Evet, turşu muhtemelen biraz sonra azalacak, inecek. O zaman da diğerlerine koyabileceğiz ve bastırabileceğiz. Şöyle üzerine bastıralım. Gördüğünüz gibi suyu döktükten sonra biraz söylediğim gibi yumuşadı. Bende de çok az kaldı zaten. Şöyle tahta bir kaşık yardımıyla bastırabilirsiniz. Evet, bayağı bir doldurduk. Şimdi soğanlarımızı bastırıyoruz. Evet, bir çay bardağı elma sirkesi koyalım. Evet. Turşumuz hazır. Şöyle şöyle sallayalım ki bir güzel her tarafı eşit şekilde karışsın. Turşumuzu on beş yirmi gün kadar karanlık ve oda sıcaklığında bir yerde muhafaza edelim. Daha sonrasında ise serin bir yere alalım. Afiyet olsun efendim. yirmi bir günü geçti. Turşumuzu çıkardık. Tadına baktık. Gayet güzel, ekşimiş, başarılı bir turşu oldu. E, limon tuzu midenize dokunuyorsa limon tuzsuz da bu şekilde deneyebilirsiniz.